Cemnaz Makine'ye hoş geldiniz. Bugün Cemnaz Makine'de hummalı bir çalışma var. Endüstriyel patates işleme makineleri imalatında dünyanın önde gelen firmasından biri olan Cemnaz Makine, Aksaray iline yapılacak patates işleme tesisi için montajı yapılacak makinelerin bugün sevkiyatını tırlar ile başlattı. Patates işleme tesisinin en önemli parçaları olan bunker, aktarma konveyörü, yıkama makinesi, soyma makinesi, kalite kontrol konveyörü, kesme makinesi, nişasta ayırıcı elek, haşlama makinesi, kurutma makinesi, kızartma makinesi, fanlı aktarma konveyörü, ön soğutma tüneli, elek, paketleme makinesi, koli kapama makinesi, stok odası gibi bölümler bugün Cemnaz Makina'nın Antalya'daki imalat